İç barış ve güvenliğini sağlaması Irak kadar komşuları için de hayati derecede önemlidir. Irak'taki olumsuz şartların sürmesi bölgesel barış ve istikrar açısından da riskler, tehditler üretmektedir. Türkiye bu olumsuzluklardan en fazla etkilenen ülkelerin başında gelmektedir. Bu bakımdan bugün yapacağınız konuşmalar ve alacağınız kararlar Irak'ın, komşu ülkelerin ve bölgenin geleceği açısından da son derece önemlidir. Değerli konuklar, bu toplantıda Irak'ın ulusal birliğine ve toprak bütünlüğüne verilen önemin vurgulanması, Irak'ın istikrara kavuşması, özellikle bu amaca yönelik olarak siyasi uzlaşma sürecinin desteklenmesi önem arz etmektedir. Öte yandan Birleşmiş Milletler'in Irak'ta üstlendiği rolün güçlendirilmesi, yerlerinden edilmiş kişilere yardım ulaştırılması, Irak'taki yeniden yapılanma sürecinin aksamadan devam ettirilmesi hususlarının güçlü ifadelerle ve ortak irademizi yansıtacak bir şekilde uluslararası kamuoyuna açıklanması da önem taşımaktadır. Bundan dolayı da özellikle Birleşmiş Milletler Genel Sekreterimiz Sayın Ban Ki-moon'a teşekkür ediyorum. Yine bir başka